Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ünlü şarkıcı Alişan'dan kötü haber geldi. Şarkıcı Alişan, arkadaşı olan estetik cerrahi uzmanı Ufuk Ağa'ya yaptırdığı yağ aldırma operasyonu sonucu vücudunda kalıcı hasar meydana geldiğini ve ölümden döndüğü ileri sürerekten 2 milyon TL manevi ve 10.000 TL maddi olmak üzere tazminat davası açmıştı. Konuyla ilgili yapılan duruşmada bugün hala da karar verilemediği ve konunun bir sonraki davaya, duruşmaya ertelendiği dile getirildi. Yapılan açıklamalarda Sözcü'den Hayati Arıgan'ın haberine göre arkadaş olan plastik ve estetik cerrah uzmanı Ufuk Ağa'nın daha fit ve daha sağlıklı görüneceğini belirterek kendisini yağ aldırma operasyonu için ikna ettiğini belirten Alişan, 5,5 saat süren operasyon sonucu doktor hatası nedeniyle ölümle karşı karşıya kaldığını dile getirerekten bundan dolayı mahkemelik olduk. Duruşmalarımız hala da devam etmekte ve bir sonuç elde edemedik dedi. Konuyla alakalı Alişan yaptığı açıklamada ise 5,5 kiloya yakın vücudumdan, boynumdan yağ alındı ama hala da denize giremiyorum, istediklerimi doğru düzgün yapamıyorum. Bundan dolayı hatta ameliyat sırasında hayati tehlikemde meydana geldi. Bundan dolayı mahkemelik oldum. Sevenlerimden, boynumdaki izden ve rahatsızlığımdan dolayı dua istiyorum açıklaması da gelmiş durumda konuyla alakalı. Yorumlar sizin. Biz de buradan Alişan'a acil şifa dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.